Herkese merhaba, Sen de Kazan kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere kendi oluşturduğum bir sistemden bahsedeceğim. Sistemimiz electroneum uygulaması üzerinden işlemekte. Birçoğunuz electroneum uygulamasının nasıl kullanıldığını biliyorsunuz ve hatta kullananlar var aramızda. Bunu biliyorum. Ancak bilmeyenler için uygulamayı çok kısa özetle anlatacağım. Ondan önce sizlere birkaç sistemimden bahsetmek istiyorum. Şimdi uygulama içerisinde bilenler için bildiğiniz üzere ETN kazanıyorsunuz ve her 100 ETN kazandığınızda cüzdan kısmına aktarılıyor. Daha sonrasında benim de istediğim şey sizden tam olarak şu ki bildiğiniz üzere ETN uygulamasını kullananlar ETN'yi cüzdanınıza çektikten sonra bu parayı hesabınıza aktarmak oldukça zor ve zahmetli bir iş. Bunun için kanalımda çok yakında yeni bir video gelecek. Ben de sizlere bu şekilde zorlu işlere sokmamak için benim için de sizin için de kazançlı olacağını düşündüğüm bir sistem geliştirdim. Bu sistemde sizler 100 ETN'ye ulaştığınızda en az 100 olmak üzere benim cüzdan numarama, cüzdan koduma 100 ETN'yi göndereceksiniz. Ben de her gönderdiğiniz 100 ETN için sizlere İninal veya Papara hesabınıza 1 TL yatıracağım. Tabii ki Instagram ya da Telegram üzerinden sizlerden İninal veya Papara hesabınızın numarasını isteyeceğim. İletişime geçeceğiz zaten. Bunun için Instagram'da Sen de Kazan YT hesabından açıklama kısmına da yorum kısmına da bıraktım zaten. Yorumlarda sabitlenmiş olarak bulacaksınız. Açıklama kısmına da bakabilirsiniz. Sen de Kazan YT hesabından DM'den bana ulaşabilirsiniz. Telegram'da aynı şekilde Sen de Kazan YT grubumuz var. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan sistemimize geçiş yapalım. Uygulamaya giriş yapalım. Uygulamamızı açalım şu anda. Kaydolurken bildiğiniz üzere bir şifre belirliyorsunuz. Her giriş yaptığınızda da uygulama bu şifreye girmenizi istiyor. Şimdi ben girip geliyorum. Evet, şu an şifreyi girdim. Uygulamanın ana ekranı açıldı. Şimdi bilmeyenler için özetle kısaca anlatacağım uygulamanın nasıl çalıştığını. Haftada sadece bir kere aşağıda gri şu sürede uzat 18 saat 24 dakika yazan butona tıklıyorsunuz. En az bir gün, en fazla 7 gün içerisinde bu butona tıklıyorsunuz. Şu anda ben bu butona tıklayalı 6 saat olmuş. O yüzden 18 saat kaldığını belirtiyor. En az bir gün, en fazla 7 gün dediğim gibi. Sizin yerinize telefonunuzun şuradan bu uygulamayı silseniz dahi madencileriniz var ve madenciler sürekli sizin yerinize burada ETN üretiyor. Ve bu ETN'yi de ben sizlere her 100 ETN başına 1 TL teklif ediyorum. Yapmanız gereken işlem gerçekten çok basit. Şimdi burada bekleyen bakiye kısmında şu ana ekranda 100 ETN'ye ulaştıktan sonra en fazla 150 olana kadar, yani direkt olarak 100 ETN'de cüzdanınıza aktarılmıyor. En fazla 150 olana kadar cüzdan kısmına bu bakiyeniz aktarılıyor. Cüzdan kısmına da aşağıdan buradan ulaşıyorsunuz. Ben çok kısa bir süre öncesinde zaten parayı buradan çektiğim için şu anda çok az bir miktar var. Şimdi yapmanız gereken işlemi size anlatacağım. Burada dediğim gibi 100 ETN'ye olduktan sonra cüzdan kısmına geliyorsunuz. Cüzdan kısmında 100 ETN'yi geçiyorsa eğer bakiyeniz, burada öde kısmı var. Şu öde kısmına tıklıyorsunuz. Bu cüzdan adresi kısmına girmeniz gereken kodu söylüyorum. Girmeniz gereken kod oldukça uzun. Bunu hem yorumlarda sabitledim hem de açıklama kısmına bıraktım. Bu cüzdan adresimi sizler buraya gireceksiniz. Sonrakine tıklayacaksınız. Buradan şu an bu benim cüzdan adresim olduğu için kendime tabii ki gönderim sağlayamayacağım. Sizler sonraki dediğinizde ne kadar ETN göndermek istediğinizi uygulama sizlere soracak. Bunu 100 diyeceksiniz ya da 100, 200, 300 olabilir. 100'ün katları. Daha sonrasında gönderdiğinize dair zaten gönderdikten sonra şuraya geleceksiniz ve işlemler kısmında aynen şu anda olmuş olduğu gibi mesela ben bir adrese 84.23 ETN göndermişim. Tarihi aşağıda yazıyor ve adresi de hemen altında yazıyor. Siz bana bu kısmın SS'ini şu şekilde alacaksınız. Instagram ya da Telegram'dan özelden bana atacaksınız. DM'den. Ben de sizlerden İninal hesap numaranızı veya Papara hesap numaranızı isteyeceğim. Ancak Papara ve İninal uygulamalarının belirlediği üzere bunda benim hiçbir şey belirleyemiyorum yani burada. Şöyle bir husus var ki Papara transfer için en az 1 TL, İninal ise en az 2 TL teklif ediyor. Burada İninal hesabı olanlar için 2 TL'ye ulaştıktan sonra, yani bana en az 200 ETN gönderdiklerinde ben onlara ödeme yapabiliyorum. Ancak Papara hesabı olanlar için 100 ETN'ye ulaştığınızda benim bu cüzdan adresime gönderdiğinizde öde kısmından direkt olarak SS alıp gönderdiğinizde zaten 1 TL'yi hesabınıza yatıracağım. İninal için de bu işlemi iki defa tekrarladıktan sonra göndermiş olacağım. Böyle bir hususunu da şu an söylemek istiyorum. Şimdi elbette biliyorum ki şöyle bir husus da olacak. Sen çok fazla kazanıyorsun, bize çok az para veriyorsun. Sen bir sürü paralar kazanacaksın. Yani ön yargıyla, sisteme ön yargıyla giren birçok kişi olacağından adım gibi eminim diyebilirim. Çünkü gerçekten bu şekilde kişiler çok fazla var. Şu an onlara da burada birkaç şey söylemek istiyorum. Ben sizinle şu anda çok açık ve dürüst bir şekilde konuşacağım. 100 ETN'den yaklaşık olarak 2,5-3 TL kazanıyorum. Zaten Google'dan ETN'nin değerine de bakabilirsiniz. 2 ila 4 TL arası değişiyor. Tabii ki bunun 50 kuruşa da düşmeyeceğine malum ya da 5 liraya çıkmayacağı ne malum, bunu bilemiyoruz. Şu anda ETN 3 TL, 100 ETN 3 lira.
Ben ise size 1 TL veriyorum. Bunun 2 TL'sini maalesef ki ben almıyorum. Ben bu ETN'yi hesabıma çekmem için Papara hesabıma çekiyorum ben bu ETN'leri. Papara hesabıma çekmek içinse farklı bir borsaya yatırmam gerekiyor. Bu borsada 3 tane para biriminden değiştirmem gerekiyor. Bu dönüştürdüğüm para birimini de farklı bir uygulamaya attıktan sonra Papara hesabıma çekiyorum. Oldukça zahmetli ve uğraştırıcı bir iş ve her bir uygulama ve para biriminde de size farklı bir komisyon kesiliyor. Yani bu kazandığım paranın çoğunluğu uygulamalara gidiyor maalesef ki. Çünkü birçok uygulama kullanıyoruz ve bunların da para biriminden sürekli kripto paralar da kendi aralarında çevirme işlemi uyguluyoruz. Exchange de deniyor buna. Her biri farklı bir kesinti ve komisyona uğruyor ne yazık ki. Bu yüzden ben de fazla bir para kazanmıyorum. Elimde az bir miktar kalıyor. Şimdi yorumlarda şunu çok fazla göreceğimden eminim. Bu ana ekranda 100 ETN'ye ulaştım ancak cüzdanıma eklenmedi. Cüzdan bakiyeme aktarılmadı. Az önce de söylediğim gibi illa 100 ETN olduğunda tam olarak cüzdana aktarılmak zorunda değil. Bu tabii ki artış gösterebiliyor. Mesela benim ilk aldığım ETN miktarı 129'muş. Sonrasında 100, tekrardan bu şekilde 100 olarak gitmiş. 101, 102, 103, 105 var, 104 var. Birçok ETN mevcut. Tabii şurada görmüş olduğunuz 1557 falan onlar değil. 100'den aşağı olan 10, 10 ve 84'ler de değil. Onları hesaba transfer olarak göndermiştim. Yani şu kısımda bu değişiklik gösterebiliyor. Ben en fazla 150 ETN olarak tahmin ediyorum. Bu miktarı geçeceğini düşünmüyorum. Bir de şunu söylemek istiyorum ki uygulamaya ilk kaydolanlar için sizden birkaç doğrulama isteyecek. İnsan olduğunuzu, robot olmadığınızı doğrulamak için uygulama sizden bir fotoğraf istiyor. 18 yaşından küçükler de bunu kullanabiliyorlar. Uygulamayı kullanabiliyorlar. Fotoğraf göndermenizde herhangi bir sakınca yok, bulunmuyor. Sadece uygulamanın sahibi ve siz bu fotoğrafı görebiliyorsunuz. Üçüncü bir şahısla paylaşılmayacağını zaten sizler fotoğrafı göndereceğiniz zaman selfie çekip göndermeniz gerekiyor. Göndereceğiniz zaman sizlere bu maddeleri sayıyorlar zaten. Şimdi gelelim asıl konuya. 100 ETN ne kadar günde, ne kadar sürede kazanılıyor? Ne kadar kazanacağız? Şimdi referans denen bir olay var. Normalde uygulama içerisinde 10 ila 15 gün içerisinde 100 ETN kazanılabiliyor. Ancak ayarlar kısmına gelip burada daha fazla ETN ürete tıkladığınızda AnyTask diye bir site ve bir de referans mevcut. Tavsiye programını görüntüleyin deyip şu kısma geldiğimizde kişileri davet edin ve bulut madenciliğine başladıklarında kazandıkları her şeyin %5 oranını kadar kazanın.
Benim referans kodum 9FCD3E büyük harflerle, tamam, hepsi de. Sizler uygulamaya kaydolurken ya da şu sayfaya girdiğinizde aşağıya gelip burada referans gir diye bir buton çıkacak. Şu an ben önceden bir başvuru kodu kullandığım için başka kullanamıyorum. Bir hesapta sadece bir kere kullanılabiliyor. Sizler ya burada ya da uygulamaya kaydolurken bu referans kodunu girdiğinizde şu an benim toplam referans sayım görmüş olduğunuz gibi 19. Sizler ne kadar fazla referans çekebilirsem benim ne kadar referansım olursa, ki bu videodan sonra da referanslarım artacağını umuyorum. Sizlere de o kadar kar yansıyor. Bir kişiden toplamda %1 olarak ETN alıyorsunuz. Şimdi şunu göstereyim size. Yukarıda daha fazlasını bul butonuna tıkladığınızda neden kodunuzu kullansınlar başlığı altında birkaç şey yazıyor. Kodunuzu kullanan kişiler ETN ödülleri ile kazandıkları her şeyde %1 bonus alacaklardır. Tüm başvurular doğruluğu için kontrol edilecektir. Tüm kararlar kesindir ve electroneum ekibinin takdirine bağlıdır diye bir iki cümle gelmiş. Kodunuzu kullanan kişiler ETN ödülleri ile kazandıkları her şeyde %1 bonus alacaklar. Yani sizler benim referansımı kullandığınızda daha fazla ETN kazanmış olacaksınız. %1'lik bir miktarla ve toplam yönlendirme sayım 19 olduğu için bu %1'den de fazla olacak. Dediğim gibi ne kadar fazla yönlendirmem olursa sizin için de o kadar iyi olur. Siz de tabii ki referansınızı farklı kişilere tanıtabilirsiniz. Farklı kişilerin sizin referansınızla kaydolmanızı sağlayabilirsiniz. Ben %5 alıyorum sizden, ancak o miktar sizden eksilmiyor. Bu %5 aldığımda %1 size veriyorum. Yani havuz mantığı gibi burada sürekli birbirimize bu ETN'leri döndürüyoruz. Ben %5 alıyorum. Burada 19 kişi 20 kişiye dağıtıyorum. %1 alıyorsunuz siz. Onun bütün referanslar arasında sürekli bir dönme halinde bu ETN. Şimdi bir diğerine geçelim. Daha fazla ETN üret kısmında bir de AnyTask sitesi var. Bu ücret, bir ücret ödemeden çevrim içi çalışın. Çevrim içi olarak yeteneklerinizi satın ve electroneum kazanın. Banka hesabı gerekmez. Kazancınızın %100'ünü koruyun. Giriş yap AnyTask yazıyor. Şimdi bu siteye bir giriş yapalım. Bunun mantığını da çok özetle size anlatayım. Videonun uzamaması için çok fazla ayrıntıya girmeyeceğim. Şimdi yukarıda solda 3 çizgiye tıkladığımızda burada 4 tane seçenek var. Kategorilere göz at, neden satıcı olmalısın, hizmet oluştur, yardım ve destek var. Şimdi nasıl electroneum kazanıyoruz, para kazanıyoruz? Bu sitede bambaşka bir site. Belki bu site hakkında da farklı bir video çekerim. Bunun için henüz bir fikrim yok. Öyle bir şey düşünmüyor değilim ama. Şimdi kategorilere göz at dediğinizde sizler hangi konuda yetenekliyseniz, diyelim ki fotoğrafçılık ve video grafik video grafikerler alanında yetenekli olduğunuzu düşünüyorsunuz. Buradan fotoğrafçılığı seçelim mesela size bir tane göstereceğim. Burada çeşitli görevler mevcut. Photoshop düzenleme işleminin kısa açıklaması diye bir yetenek mevcut. Logo Master diye bir kişiden ve bunun karşılığında da sizden 8 dolar teklif ediyor. Yani gerçekten bunu kimse almaz diye düşünmeyin. Şimdi ne alacaksın diyor. PNG veya JPG veya PDF formatında fotoğraf şartının olarak demiş. Büyük ihtimalle size bir fotoğraf veriyor. Photoshop'la düzenlenmiş. Sizler fotoğrafınızı atıyorsunuz. Photoshop'la düzenliyor. Çok basit bir şekilde düzenlediği bu fotoğrafı 8 dolara satıyor. Bildiğiniz üzere dolar şu anki tarih için 7 TL. 8 kere 7 de zaten 56. Yani sadece bir fotoğraf photoshoplayarak sizden tam olarak 56 TL teklif ediyor. Kimse almaz diye düşünmeyin. Gerçekten alan o kadar fazla kişi var ki hiç tahmin edemeyeceğiniz kadar büyük bir kitleye, kullanıcıya sahip bu site. Yani herkes evinde, telefonunda, bilgisayarında photoshoplayabilir fotoğraflarını diye düşünmeyin. Özellikle yurt dışından dolar olduğu için oldukça büyük bir talep mevcut. Zaten böyle bir talep olmasa kimse bir Photoshop buraya gelip de uğraşmaz 8 dolara. Sizler nasıl ETN kazanıyorsunuz? Burada bu 8 dolar yazan kısımda sizler de şuradan ana sayfaya gelelim. Neden satıcı olmalısın yazan bir başlık var. Oraya tıklayalım. Satıcı ol, bir hizmet oluştur. Dünya çapında bir alıcı topluluğuna ulaş. Sıfır satıcılar ücreti. Banka hesabı gerekmez. Interim ETN olarak yapılır diye bir şey. Dünya çapında bir müşteri kitlesi. Burada bir sürü şey var. Şimdi hemen bakalım. ETN'ni harcamaktadır. Electroneum önde gelen ve köklü bir kripto para birimidir. Kazandığın ETN electroneum cüzdanında saklanır ve onu kabul eden herhangi bir yerde harcanabilir veya sadece yerel para birimine dönüştürülebilir. Sizler burada satıcı ol, bir hizmet oluştur dediğinizde aynı herhangi bir başlık, tanım, son ürün, teslimat, düzeltmeler, fiyatınızı, kategorinizi seçiyorsunuz, dilinizi. Bunların her birini tamamladıktan sonra dediğim gibi yetenekli olduğunuz bir kategori, bir alanda bunları tamamen hizmetinizi oluşturduğunuzda sizlere teklifler gelecek. Yani mesela kategorilere tekrardan bir göz atalım. Doğum günü, düğün davetiyeleri. Yani sadece bununla bile olabilir. Nasıl bir şey olabilir mesela? Doğum günüyle, düğün davetiyeleriyle alakalı bir yazı, bir paragraf, bir resim, şiir, tasarım, slogan hiç fark etmez.
İnsanlar sizin belirlediğiniz fiyata bunu satın aldıklarında ki sitede birçok görev, yetenek en az 1 dolardan başlıyor. 1 doların altına kesinlikle inmeyin diyorum. Almaz diye düşünmeyin, alıyorlar işte. İnsanlar sizin yeteneğinizi satın aldığınızda sizinle iletişime geçip size para verdiklerinde sizler her verilen paradan, her kazandığınız dolardan ETN'de kazanıyorsunuz. Bunun gibi AnyTask sitesi gibi birçok site mevcut. Yeteneklerinizi sergilemek amaçlı, yeteneklerinizden para kazanmak amacı gütmüş birçok site mevcut. Ancak AnyTask'in şöyle bir ayrımcılığı şeyi var ki ETN kazanabiliyorsunuz. Onu diğer sitelerden ayıran tek özellik bu. Ki günümüzde kripto para oldukça önemli bir yere sahip. ETN'de bu kripto paralardan önemli bir para birimi. Şimdi bu videoda ne yaptık? Size sistemimden bahsettim. Her 100 ETN'nin İninal veya Papara hesabınıza 1 TL olarak para çekebileceğinizi anlattım. Bana cüzdan adresimi açıklamadaki veya yorumda sabitlenen mesajda görmüş olduğunuz cüzdan adresine 100 ETN göndererek İninal veya Papara hesabınıza 1 TL alabiliyorsunuz. Gönderdiğinize dair de SS alıp Instagram'da DM kısmından ya da Telegram'da özelden bana atmanız yeterli. Her birini açıklama kısmında ya da sabitlenen yorum kısmında görebileceksiniz. Sistemimden bahsetmekle kalmadım. Bir de nasıl daha fazla ETN kazanabilirsiniz diye referans sistemini ve anytask.com sitesini tanıttım. Bu sitenin de açıklama kısmında linkini bulabileceksiniz. Electroneum uygulamasının da linkini bulabileceksiniz. Cüzdan adresimin de, Telegram grubumun da, Instagram hesabımın da her birinin ayrı ayrı linkini açıklama kısmına bıraktım. Yorumları da sabitledim. Güzel ve başarılı bir video olduğunu düşünüyorum. Benim tek amacım bu ETN'yi hesabınıza çekebilmek için birçok komisyon ve kesimle uğraması sonucunda çok uğraşmış oluyorsunuz. Bu şekilde borsalarla, kredi kartı, banka, şu bu hiçbiriyle uğraşmayacaksınız. Bu işler uğraştırıyor. Bir de 18 yaşınızı doldurmanız gerekiyor bunları yapabilmek için. Ben de size o şekil işlerle uğraşmayıp sadece bana 100 ETN'yi gönderip nasıl İninal veya Papara hesabınıza para çekebileceğinizi anlattım, gösterdim. Bu şekilde bir sistem geliştirmeye karar verdim. Benim için de sizin için de oldukça karlı bir sistem. Tamamen kazanç odaklı bir sistem. Sizi sistemime tamamen kesinlikle davet ediyorum. Güvenebilirsiniz. ETN kazanmak zaten oldukça basit. Sadece haftada en az bir gün, en fazla 7 gün olmak üzere bir kere bir butona basıyorsunuz. Başka yapmanız gereken hiçbir işlem yok. Uygulamayı arka plandan geçmişten silseniz dahi uygulama hala sizin yerinize arka planda sürekli olarak madencileriniz çalışıp ETN üretmekte zaten. Hiçbir şüpheniz olmasın. Hiçbir kaybınız ya da yatırımınız da yok. Hiçbir kaybınız olmamış oluyor bu durumda. Dediğim gibi tamamen kazanç odaklı bir sistem. Umarım sistemimi ve videomu beğenmişsinizdir.
Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bildiğiniz üzere 1K olmamıza çok az kaldı. Hep birlikte umarım bu sevinci yaşarız diyorum. Sistemim hakkında görüşlerinizi, önerilerinizi, tavsiyelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Yapamadığınız yerlere Instagram'da sendekazanyt hesabından ya da Telegram'dan bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.